Futbol takımımız sahadan 4-1'lik galibiyetle ayrıldı. İşte bu penaltı anı 13. dakikada Samatta Harun'un müdahalesiyle yerde kalmıştı. Penaltı vuruşunda İrfan Can Kahveci Fenerbahçe'mizi 1-0 öne geçirdi. İrfan Can penaltıdan golü attıktan 13 dakika sonra 26. dakikada bu kez İrfan Can Kahveci savunma arkasına Samatta'ya işte bu güzel pası gönderdi. Mbwana Samatta da dar açıdan topu ağlarla buluşturdu Fenerbahçe'miz. Bu golle maçta durumu 2-0'a getirdi. Futbol takımımız Samatta'nın kaydettiği golle 2-0'ı yakaladı. 41. dakikada Kasımpaşa Yusuf Erdoğan'la penaltıdan kaydettiği golle farkı 1'e indirdi. İlk yarı bu skorla tamamlandı. Mesut Özil'in pasında Osayi Samuel ceza sahasına girerken yerde kaldı. Penaltı vuruşunda yeni transferlerimizden Serdar Dursun skoru 3-1'e getiren isim oldu. O da Fenerbahçe'mizin formasıyla böylelikle ilk golünü attı Serdar Dursun. Fark bir kez daha 2'ye çıktı 49. dakikada. Mesut Özil burada pasını bıraktı. Pelkas topu ortaya çevirdi. Serdar Dursun tek topta Mert Hakan'ı gördü ve Mert Hakan da 62. dakikada maçta durumu 4-1'e getirmeyi başardı Fenerbahçe'mizde ve Fenerbahçe'miz Kasımpaşa'yı hazırlık maçında 4-1 mağlup etti. Teknik direktörümüz Vitor Pereira, yardımcı antrenörlerimizden Zeki Murat Göle ile birlikte futbol takımımız 19.07 Dünya Fenerbahçeliler Günü'nde.